Selam arkadaşlar, bugün Boralo modu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, aralarından en sevdiğim modlardan biri Boralo mod. Hatta e, hatta arkadaşlar hepsinden daha çok seviyorum bu modu. Yani hepsinden daha çok seviyorum arkadaşlar bu modu. Bakın bir de benim karakterim nasıl? <laughs> Ya çok değişik bir karakter yaptım. Bakın buradan yapıyorsunuz. Ee, göğüs var. Göğüs. Kanatlar var. Kulaklar var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulaklar var mesela. Kulakları böyle yapabiliyorsunuz. <laughs> Gördüğünüz gibi. Boralo mod arkadaşlar. Mesela Kevin kılıcıyla ışınlanabiliyorsunuz. Şöyle. Ee, Shift artı B. Şöyle. Shift artı B arkadaşlar. İstediğiniz gibi böyle şey yapabiliyorsunuz. Gelişmiş toprak kol var arkadaşlar. Ee, gelişmiş toprak kol var arkadaşlar. Bunda da Shift artı V. Yıldırım. Bunda Shift artı V yıldırım oluyor. Ee, sonra duvar örme Shift artı Z arkadaşlar. Toprak duvar örüyor. Olmadı. Z. Heh, ördüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ördüm. Ee, isterseniz arkadaşlar bu modu açıklamaya linkini koyabilirim. Yorumlara yazın beğendiyseniz. Şuraya bir şey yapalım. Şuraya bir şey yapalım. Aydınlatalım buraya. Şöyle geri gel. Geri gel. Geri. Geri. Tamam. Şimdi bir de arkadaşlar e, yamultma var. Yamultuyor. Shift artı Y. Yamultuyor sizi. Yamultmayı düzeltme Shift artı U. Burada yazıyor zaten arkadaşlar. Toprağa dönüştürüyor sizi. Shift artı D. Toprağa dönüşüyoruz ama neden tam olmuyor ben de bilmiyorum. Bakın benim gözlerim beyaz. Ee, Shift artı yamultma. Nasıl düzeltiyorduk şunu? Toprağa dönüşüyor. Shift.
Nasıl düzeltiyorduk bunu ya? Unuttum. Arkadaşlar toprağa dönüş, toprak örs, yamultma düzeltme. Duvarına yamultma, örs düşürme, yamultma diyelim mi? Y U. Niye olmadı ya arkadaşlar? Ne yapacağız? Ee, şey yaparız. Arkadaşlar e, şuradan yeni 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 Alexa. Ben buna tıklayacağız. Önce açılır. Tekrar önce açılır. Oldu. Ya bir gidin ya. Arkadaşlar bir tane arkadaşımız şey istemiş. Minecraft videosu çekme, çekmemi istemiş. Ben de Minecraft videosu çekiyorum o yüzden. Arkadaşlar şimdi çok sakinim. Çünkü aklımda bir şeyler plan. Şurada bir şeye geçelim arkadaşlar. Yok. Bir de şey yazacağız. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi şu envanterimizde kalsın. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size başka tanıtacağım. İlk önce Bobby'den başlayalım. En sevdiğim kısım mesela burası. Şu Bobby'nin şeyi. Bobby'nin kafa kolu. Duman bombası, elektrik bombası, meteor. Meteor düşürelim. Gözlerini mi? Düşecek bir sürü. Ee, niye düşmedi? Dur bakayım. Şuraya bakarak yapacağız. Heh, düşüyor. Allah. Hı. Arkadaşlar bu arada skinim hala çok garip geliyor bana. Bunda da toprak yapabiliyorsunuz. Mesela domuzu toprak yapalım. Hop. Toprak oldu.
Arkadaşlar bir de mesela T R M C, T R M C diyelim. T R M C'yi toprak yapamadığınız için bir kere bir kere şey yaptınız ya, bir böyle kolları kolları böyle böyle oyuncu oluyor. Ee, bir kere daha tıklıyorsunuz. Alın size T R M C. Nerede? Burada. Hop. Öl. Bu arada arkadaşlar bu arada kanalına abone olun. Bir, iki. Öl. Öl artık. Neymiş lan bu? Sen beni öl- öldürebilir misin de canım çok fazla oğlum, bu ne? Ölmüyor. Gel buraya. Gel buraya. üç, iki, bir. Hazır mısınız arkadaşlar? Şov yapacağım. üç, iki, bir. Yeah. Şimdi gel buraya. İşte bu kadar. Ben Çınar M Y C. Çınar, Çınar M Y C derken yok, Çınar M Y C değil. Ben Crave on beş kırk beş. Çınar M Y C gitti. Ama arkadaşlar belki ismimi gene Çınar M Y C yapabilirim. Yorumlara yazın. İsmimi yapmamı istiyorsanız. Çünkü tekrar Çınar M Y C. Arkadaşlar bakın şimdi bir de Bobby Bot'u çağır diyelim. Bakın Bobby Bot'u çağırdım. Bobby Bot'u tam olarak gözükmüyor. Ama mesela e, gidersem şu ata vurursam ata vuruyor. Bobby Bot'u gözükmüyor. Vur bakayım şuna. Bobby Bot'u nerede lan? Dur bakayım. Kendime gücümü... Heh, bak saldırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi mesela şuna da vurayım. Gidip buna da saldırması lazım. Bu gücüm uyanık ya. Bit artık. Bit arkadaşlar. Vur. Vurdu. Bobby Bot'u bu yani. Bir de arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Shift artı C yapınca gördüğünüz gibi altınıza e, Boralo'nun Bobby ile ilk tanıştığı videoyu biliyorsanız o videoda Bobby evinin etrafını sarıyordu bu şey yaparak. Böyle yaparak. Böyle koyuyordu böyle. Yani aşağı düşmüyorsunuz. Ben de niye çalışmadım? Heh, şöyle gelirsem. İstediğiniz gibi böyle havada yürüyorsunuz yani. Şimdi şunu kapatalım.
Şimdi arkadaşlar uçurma. Shift artı B. Uçuyorsunuz bunu da. X-Crave benim ismim, <laughs> gördüğünüz gibi artık benim ismim artık ben, çünkü ben ÇınarMYC değil Crave'im. Ama ismimi tekrardan ÇınarMYC yapmamı istiyorsanız yazın yani yorumlara. Ne zaman düşeceğiz? Uçuyorum hala. Bobby böyle kaçıyor işte arkadaşlar. Heh, düşüyoruz. Bir de size Mob Picker'ı göstereyim arkadaşlar. Çok yüksekteyiz şu anda. Hadi Kevin Kılıcı hemence. Yeah! Mob Picker'ı göstereyim size arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz ya. Böyle sağ tıklamıyorsunuz. Vuruyorsunuz. Gördüğünüz gibi alıyor. Sonra sağ tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi koyuyor. Yani böyle bir mod. Yani şimdi birazcık oynayalım arkadaşlar. Kendi kendim böyle takılayım. Mesela şimdi ne yapalım? Elektrik bombası. C T R L C T R L L. Gördüğünüz gibi C T R L L'ye basınca elektrik bombası atıyor. Ve C T R L U'ya basınca da C T R L U'ya basınca da duman bombası atıyor. Arkadaşlar kafeste kafeste yapalım. Shift artı K yapınca kafes oluştu. Gördüğünüz gibi baktığım yerde. Şimdi böyle yaparsam benim etrafımda oluşuyor. Ama altta oluşmuyor. Gördüğünüz gibi kırılmıyor. Bu kırılmaz çünkü. Biliyorsunuz Kevin'in. Yani biliyorsanız, yani böyle izliyorsanız Kevin'in bu demir parmaklıkları kırılmıyor. <laughs> Böyle. Kevin çok güçsüz. Yani sadece iki tane şey var. Kevin botu çağıralım. Kevin botu da çağırdık. Bir tane daha açar. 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 Bir tane daha. Bir tane, bir tane daha. Hadi be. Keşke çağırabilseydik. Aha bak Kevin botlarım burada arkadaşlar. Kevin botlarım burada. Gelin beni takip edin. Kevin botlarım. Şimdi size bunlar istediklerini yaptırabilirsiniz. Bir dakika şöyle yazsam. Bir dakika. Türkçe yazsam anlarlar mı? Bunun yapımcısı Türkçe.
Bir dakika şöyle yapalım. Ee, on beş kırk dört. Bana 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 elmas bul Kevin Kevin on beş kırk dört diye atsam. Aa, gidiyor. Gidiyor mu? Yok, bu değil. Hangisi gitti? Hangisi on beş kırk dört? Bu. Girsene lan. Aa, bunu, bunu da yapsaydınız ya. Benim bir sürü Kevin, Kevin botum var. Yeah. Hadi beni takip ediyorsunuz. Evcil hayvanlarım. Ha, yanıma çakmak alacağım. Arkadaşlar. Çakmak alalım. Mesela şöyle yapsam. Sonra böyle yapsam. Dur. Yaksam bunu. Düzelir mi? Yok, ölüyor. Yanmayın lan bunda sakın. Ne haber? Ne haber ki? Ha? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ay, sizinden birini mob picker aldım. Lan yanlış mob picker atmışım. Mob picker alınmıyor. Alın mob picker'ı. Çabuk. Okay. Şimdi size şimşek çarptıracağım. Yıldırım vakti. Olmadı. Başka yere çarpıyor. Şuraya. Kim yanarsa gelip. Kevin yanarak, Kevin bir şey bir şey yanarak öldürüldü diyor. Kim öldürdü acaba? Ya benim Kevin botlarına mı ihtiyacım var ya arkadaşlar? Benim Kevin botlarına mı ihtiyacım var diyecektim. Bunlar neden ölmüyor?
Size mi ihtiyacım var ya? <laughs> Neredeymiş bakayım, sen de gel buraya. Arkadaşlar benim bunlar ihtiyacım yok. Hadi sen kal. Ya da kalma. Gel buraya. Gel buraya. Yapamadım. Ki. Shift G, Shift G. Niye olmuyor ya? Shift G. Bunu al. Ya al içine. Almıyor. Ben kendimi alacağım en sonunda. Dur şurada. Hop. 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 Ya alsan. Niye alınmıyor ya? Niye alınmıyor lan sen? Geç şuraya. Geç. üç, iki, bir. Hadi sene. Ya gir. Kafese gir. Ben en sonunda kafese sokacağım. Ya bu niye girmiyor kafese ya? İttireceğim. Girsin. İttir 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 ittir. İttir ittir ittir. Sen kalma. İstemiyorum seni. Evet. Arkadaşlar. Moy, doma, doma, doma. Evet arkadaşlar. Şimdi Coleman'den bir şeyler yapalım. Şunu alacağız. Bunu biliyorsanız buna vurunca e, sunucuda altmış dakika banlanıyordu. Zombi altmış dakika banlandı. At altmış dakika <laughs> banlandı. At ve at ve Enderman, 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 e, at. Herkes banlıyorum şu an sunucudan. altmış dakika. Aha, aha. Zaman saati. Evet arkadaşlar, zaman durdurdum. Şimdi seni öldüreceğim. Sen de git. Her zaman zaman saati ihtiyacınız yarar. Ne bakayım lan? Al sana. Al sana. Al sana. Hop, al sana. Arkadaşlar. <laughs> Nam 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 nam. My doma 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 vay doma doma a a a a. Evet ki arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bişko.